<clears throat> Çok kıymetli ve muhterem efendiler. Konumuz biliyorsunuz vahiy ilahiydi. Sevgili Peygamberimize vahiy hali. Kalktıktan sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kıbleye yöneldi, ellerini kaldırdı. Allah'ım bize ihsanını artır, azaltma. Bizi şerefli kıl, bizi alçaltma. Bize nimetler ver, bizi mahrum eyleme. Bizi üstün kıl, başkasını bize üstün kılma. Bizi hoşnut et, bizden razı ol. Ya Rabbi, bizden hoşnut ol, razı ol, bizi de hoşnut eyle. Ya Rabbi, diyerek dua ettikten sonra bana on ayet indirildi ki, onların hükmünü yerine getiren kimse cennete girer buyurdu. Sonra da Mü'minun suresinin başından efendim o müminler muhakkak felah bulmuş, korktuklarından emin, umduk, umduklarına nail olmuşlardır. Gad eflehal müminun ayetiyle başladı. Yine o müminler ki namazlarında huşulu kalpleri Allah korkusu ve saygısı ile dolu, gözleri secde yerine dikili, son derecede sükunetli durumda bulunurlardır. Üçüncü ayeti kerimede o müminler ki boş ve faydasız şeylerden yüz çevirirler. O müminler ki zekatlarını verirler. O müminler ki mahrem yerlerini korurlar, namuslu hareket ederler, namuslarını korurlar. Ancak zevcelerine veya kendi cariyelerine karşı olan durumları müstesnadır. Kendileri bunlardan dolayı kınanmazlar. Kim de bunların ötesini ararsa, işte artık onlar haddi aşanlardır.
O müminler ki emanetlerine ve ahitlerine riayetkardırlar. O müminler ki namazlarını korur, vaktinde kılmaya devam ederler. İşte onlar cennete varis olacakların ta kendisidirler. Mealindeki on ayeti kerimeyi bize başından sonuna kadar okudu. Bunları Hazreti Ömer anlatıyor. Peygamberimize vahiy geldikten sonra. Vahiy tarzlarından beşincisi, vahiy efendim, vahiy meleği Cebrail aleyhisselamın Yüce Allah tarafından yaratıldığı asli şekil ve suretinde inci ve yakut saçılan altı yüz kanadı ile görünerek Yüce Allah'ın dilediğini Peygamberimize vahiy edişidir. Bu da iki kere vuku bulmuş, Peygamberimiz Cebrail aleyhisselamı yaratılmış olduğu asli heyet ve suret üzere altı yüz kanadı ile iki kere ve ufku kaplayan her bir kanadında rengarenk inciler, yakutlar saçılır ve vücudunun büyüklüğü yerle gök arasını doldurur bir halde görmüştür. Vahiy tarzlarından diğeri de efendim Yüce Allah'ın İsra ve Miraç gecesinde olduğu gibi göklerin üstünde perde arkasından Peygamberimize uyanık iken hitapta bulunması ya da hadisi şerifte anlatıldığı üzere uyurken arada vahiy meleği bulunmaksızın Peygamberimizle konuşmasıdır. Evet sevgili dostlarımız, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu husustaki hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Rabbim bana uykuda en güzel surette geldi. Rabbimi en güzel surette gördüm. Bana ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, meleği ala mukarreb melekler ne hakkında birbirleriyle konuşur, soruşurlar bilir misin? Diye sordu. <clears throat> Hayır bilmiyorum ya Rab dedim. Elini iki küreğimin arasına koydu. Rabbimin elinin serinliğini memelerimin arasında duydum. Her şeyin ilmi benim için tecelli etti. Gökte ve yerde olan şeyleri öğrendim. Rabbim ya Muhammed meleği âlâ, mukarreb melekler ne hakkında birbirleriyle konuşur, soruşurlar bilir misin diye tekrar sordu. Evet bilirim ya Rab, kefaretler hakkında konuşurlar dedim. Nedir onlar diye sordu. Dereceler, kefaretler, cami ve cemaatlara yürüyerek gidiş, namazlardan sonra namazları bekleyiş, iyiliklere doğru adım atış dedim. Doğru söyledin ya Muhammed aleyhissalatü vesselam. Kim böyle yaparsa temiz olarak yaşar, temiz olarak ölür, günahından temizlenir, anasından doğduğu gün gibi temiz olur. İşte sevgili dostlarımız, Peygamber Efendimiz burada da direkt Rabbisinden almaktadır alacağı vahiy ilahi. Ya Muhammed, namaz kıldığın zaman ey Allah'ım bana hayırlı işler işletmeni, kötülükleri bıraktırmanı, yoksulları sevdirmeni, beni yarlılamanı, mağfiret etmeni, bana acımanı ve tövbemi kabul etmeni, kullarını fitne ve iptilaya uğratmak istediğin zaman da beni fitne ve iptilaya uğratmamış olarak manevi huzuruna almanı, selamı yaymak, yemek yedirmek, herkes uyurken gece geceleyin kalkıp namaz kılmak derecelerini bana nasip etmeni senden dilerim de buyurdu. İşte kıymetli dostlarımız, burada Peygamberimizin şahsında ümmetine ne isteyeceğini de öğretilmektedir.
İşte görüyorsunuz. Ey yüce Allah'ım! Bana hayırlı işler işletmeni, kötülükleri bıraktırmanı, yoksulları sevdirmeni, beni yargılamanı, mağfiret etmeni bana, acımanı ve tövbemi kabul etmeni, kullarını fitne ve iptilaya uğratmak istediğin zaman da beni fitne ve iptilaya uğratmamış olarak manevi huzuruna almanı, selamı yaymak, yemek yedirmek, herkes uyurken geceleyin kalkıp namaz kılmak, derecelerini bana nasip etmeni senden dilerim de buyurdu. Ey Müslümanlar! İşte bu dileklerle Yüce Allah'tan bunları isteyin. Ee, nasıl dua edeceğim burada sana öğretilmektedir. Vahiy tarzlarından diğeri de efendim Yüce Allah'ın arada vahiy meleği bulunmaksızın Peygamberimize doğrudan doğruya hitap buyurmuş olmasıdır. Bu da Miraç gecesinde olduğu gibi Peygamberimize uyanık iken ya perde arkasından ya da doğrudan doğruya yüz yüze olarak vahiy buyuracağı şeyleri vahiy buyurmak suretiyle vuku bulmuştur. Peygamberimize her peygambere verilenden daha üstünün verilmesi konusunda da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Göklerin ve yerin işlerinden bana emir olunan şeylerden boşaldığım zaman, boşaldığım zaman Rabbim benden önce kendisine ikramda bulunmadığım hiçbir peygamber yoktur. Ya Rab, İbrahim'i Halil, Musa'yı da Kelim edindin. Davud için dağları, Süleyman için rüzgar ve şeytanları musahhar kıldın. İsa için de ölüleri dirilttin. Benim için ne yaptın diye sordum.
Yüce Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri sana bunların hepsinden daha üstününü vermedim mi? Senin ismini kendi ismimle birlikte anmadıkça kendi ismimi anmadım buyurdu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. İşte göklere de imanın, tevhid imanının yanına, bakın Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed onun Resulüdür, peygamberidir diyor. Yine ezan-ı şerifte ne diyor? Eşhedü enne Muhammeden Resulullah diye göklere haykırıyor. Eşhedü en la ilahe illallah dedikten sonra. Evet sevgili dostlarımız, Kur'an-ı Kerim'in ve refana ve refana leke zikreke, senin namını yükselttik. İnşirah suresinin dördüncü ayeti kerimesinde efendim namı yüksekliği, kelime-i tevhid ve kelime-i şehadette, ezanda, Kur'an-ı Kerim'de Peygamberin isminin de Yüce Allah'ın ismiyle birlikte anılmasıdır diye tefsir edilmiştir. Mekke-i Mükerreme'nin feth, fethinde Bilal-i Habeşi Kabe'nin üzerine çıkıp Mekke'de ilk ezanı okurken Eşhedü enne Muhammeden Resulullah şehadetini işiten Ebu Cehil'in kızı Cüveyriye, hayatıma yemin ederim ki Allah Muhammed'in namını yükseltti. Allah seni şereflendirdi ve senin namını yükseltti. Senin adın sanın yükseldi demekten kendini alamamıştır. <clears throat> on beş asırdan beri Hazreti Muhammed'in şanı göklere haykırılmaktadır. Göklerden yeryüzüne haykırılmaktadır. Ve kıyamete kadar hem de ebedi haykırılacaktır. Onun için Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a rü'yet verildi. Çünkü daha önceki derslerimizde de geçtiği gibi Yüce Rabbimiz onu huzuruna aldı. Ve hiç kimseye nasip olmayan yüksek dereceler Miraç'ta ona verildi. Daha neler, daha neler. Onun için sevgili dostlarımız, Cenab-ı Hak onu alemlere rahmet peygamberi olarak göndermiş, bütün çağların, bütün milletlerin peygamberidir. İnananlar, inandığının karşılığında cenneti bulacaklar. İnanmayanlar da küfürlerinin karşılığı cehennemi bulacaklardır. Bunda şek ve şüphe yoktur. Kur'an-ı Kerim ve Kur'an-ı Kerim'in Peygamberimize vahyedilişi, Kur'an-ı Kerim sözünün manası, Kur'an-ı Kerim kelimesi, Kur'an aslında mastar olup kıraat, okumak demektir. Kur'an demek okumak demek. Ey Müslüman, durma, Kur'an-ı Kerim oku. Oku, oku, doğru oku. Bir de içini anlayarak okumaya gayret et. Hem içini anla hem de bunun içini dışını iyi anlayan fakihlerimizin fıkıh ilmini hem de iyiden iyiye iyi oku. O zaman okumuş olursun. Okumuş sayılırsın. Kur'an-ı Kerim'in tarifi konusunda da Kur'an-ı Kerim Arapça olarak Yüce Allah tarafından Ayet ayet ayrılıp insanlara ağır ağır, dura dura okumak üzere Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Peygamberimizin kalbine vahyedilmek, okunmak suretiyle parça parça indirilen levh-i mahfuzda ve mushaflarda yazılı tevatürle nesilden nesile nakloluna gelen, doğruluğunda hiç şek ve şüphe bulunmayan Yüce Allah'ın kitabıdır Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim Peygamberimize hiç unutulmamak, hafızasından silinmemek üzere okutulmuştur. Peygamberimiz Allah tarafından okutulmuştur, unutulmamak üzere. İşte Hazreti Muhammed'in okutulma durumu böyledir. Başkalarının okuma şekline benzemez. Yüce Allah tarafından Peygamberimiz okutulmuştur. Onun için ümmi peygamber iken Allah'ın okulunda okumuş bir peygamberdir Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. İbn Abbas der ki, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam indirilen ayeti kerimeleri ezberlemek için güçlük çekerler ve çok kerreler dudaklarını kımıldatırlardı. Vahyin bu ilk başlangıçlarında böyleydi. İşte bak, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dudaklarını nasıl kımıldatır idiyse ben de öylece kımıldatıyorum. Bunun üzerine Yüce Allah onu Kur'an-ı Kerim efendim acele ezberleyesin diye Cebrail Aleyhisselam vahyi iyice bitirmeden dilini onunla Kur'an-ı Kerim'le depretme diye Allah tembih etti. Onu toplamak ve onu okutmak şüphesiz bize düşer. O halde biz onu okurken sen sadece kıraatine uy. Sonra onu açıklamak da şüphesiz bize düşer. Bu da Kıyame suresinin on altı on dokuzuncu <clears throat> ayetlerinde bildirilmektedir. <clears throat> İşte bundan sonra ne zaman Cebrail aleyhisselam nazil olursa Resulullah aleyhisselatü vesselam susup onu dinlerdi. Cebrail aleyhisselam ayrılıp gidince getirmiş olduğu ayetleri o nasıl tilavet etmiş idiyse Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam da öylece tilavet ederdi. Kur'an-ı Kerim'i tertil ile, yani ağır ağır okumanı, okuması da Peygamberimize ayrıca emir edilmiştir. Onun şahsında bütün ümmetine Kur'an-ı Kerim'i yerli yerince tane tane ağır ağır oku emri vardır. Kur'an-ı Kerim başkalarının, başka şeylerin okumasına benzemez. Allah kelamıdır. Dost doğru, yerli yerince, ağır ağır, tane tane okunmalıdır. Evet sevgili dostlarımız, İnşallahü Teala bu konuda derslerimiz inşallah bir sonraki dersimiz de yine Kur'an-ı Kerim'le ilgili devam edecektir. Biiznillahü Teala.